Kangal Social'a bakalım mı hocam? Ne dersiniz hocam? Kangal'a bakalım. Abi olay çok fena ya. Bütün ekip buluşmuş. Abi çok fena. Rami'nin gariban <laughs> aile be. Helal olsun, helal olsun. Hayırlı olsun bu arada. Pasta bok. Ekibi büyük saldırı.
Beni çek en başta. Beni çek. Beyler.
Aa, torpil patlatıyorlar.
Selamünaleyküm. Bizimkilerin bizimkilerin arasına Kanka dur. Bizimkilerin arasına torpil atıyorum, izleyin. Gözüküyor mu?
Reis Rami şu an düğünden çıktı. Geri Eskişehir galiba, bilmiyorum. Ha. Güney küçüğü olarak bayramda ne alacağım? Ben ne alacağım? Bilmiyorum. Ayarlarız bir şeyler ya.
Beyler bir el sallayabilir miyiz?
Apo'nun Apo'nun şeyi görüyorsunuz mu? Apo şak şöyle. Abi Apo'nun Apo'nun şöyle bak. Selam verin diyor. <laughs>
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Aynen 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 amına koyayım. <laughs> Bunlardan kaç tane var ki? Hepsi aynı değil ya bu arada. Aslanlar. Evet. Derin derin konular bak, bizim konuları falan konuştu. Biliyorum. Eray çok garip bir şekilde karizmatik olmuş. Lavogram zorbalayamadı. Dedi özel yaptırdım dedi abi. <laughs> Bu arada evet. Hepsi aynı giymiş. Abi bir şey soracağım. Baran kelleşmiş mi? Bana mı öyle geliyor? Baran kel. <laughs> Aslan abim. Yok ya, benzemiyor şimdi. Yalan olmasın, benzemiyor hocam.
Neresi olmamış Kofik?
Ay,
Söyle kaç bahar oldu?
dur baştan bakacağım. Kanka ne oldu? Bekir on roket atsana kanks. Sercan iyi misin kanks? Alp, Max Ers, tak- takvim boklu Rami.
Ruhum sana kanmam diyor.
O kolye ne ya? Niye zorbalanıyor? <laughs>
Söyle kaç bahar.
E bunu <laughs> ben bunu izliyordum ya.
Yo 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 yo, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Rahatta kal.
Favorim kanka ne oldu?
Düğün arabası olmaya gidiyor. Aga be. Sinek çocuk.
Ya sinek de orada ya. Sinek çocuk değil mi bu?
Sinek çocuk. Of çok nostalji olduk abi. Beyler hava atmak gibi olsun da Eray bana abonelik attı. Oha. Beyler bu adam benimle fotoğraf çekilmek <laughs> istedi. İyi çıkmış mı? Aslan abilerim. Aslan abilerim be. YouTube nick lazımsa anlaşırız bir ufak şeye. Oha. Su abla tam aşiret kızı olmuş. Su abla çok güzel bu olmuş bu arada. Ofis oyunda Barış'la Ayberk hariç tüm ekibin R P'lerinin kötülük eğlenceli. Abi bak bir de ben yapacağım. Bir de öyle bir erkek bak. Bir erkek benden çıkar bak. Hani neden fotolarda kameraya bakmıyor amık patlıyorum her <laughs> gördüğüm. O duruş ne abicim?
Biriyim doğrudur. Ha? Ananı sikeyim.
Ya Su abla bence her haliyle güzel ya. Ben Su ablayı çok beğeniyorum.
Tamam kardeşim.
Kim bu Daltonlar? <laughs> Apokalips araba şeye alınmış.
Bir el atsa ben bir şeyi kurup geliyorum bir yere. Tamam.
Lan! La o...
Yere yapmış.
La iyi. <laughs> Oğlum iyi misin Eray?
Fena tripteler. E tabi abi takımı çekiyorlar. Ben takımı çeksem ben de öyle olurum abi. Şöyle yaparım. Hocam <laughs> ben bir şey demiyorum. Harbi orada. Arkadaşlar. Ee, Eray abi evlensin gideriz düğününe ya. Takarız bir şeyler Eray abime. Ben bugün bu adam. <laughs> Yurt bulabilen var mı ya? Dımdızlak kaldım <laughs> sokak. Dünden gelen fotoları, videoları şu şekil takip ediyoruz.
Hocam ortalık. <laughs> Ya alkole başlamışlar hocam. Borç takacağım. <laughs> Abi benim yüz bin borç kaldı. Onu ödesin. Tabii. Niyazi abimiz alkol içer. Gerisi kurtarmaz. O ortam o kadar garip ki bak abi. İkisi oynuyor. Barış'la Niyazi abi oynuyor. Hobbit oradan geçiyor.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Oo. Hocam. Sanalda birbirine ana bacı sövdükten sonra <laughs> erkek. Gel aslanlar burada, çakallar nerede, geldik yoktu. <laughs> Su yengenin ekibin yarısından uzun. <laughs> Hocam niye böyle? Çete lideri ayıktı abi. Eray Terim. Ben de İrem Can Özkenar. Yani birileri paylaşmıştır. <laughs> Çok fazlalar abi. <laughs> Tamam. Bu olmuş. <laughs> Aile. <laughs> Herkesi niye ninja takmışlar? Kangal aşireti. Gerçekten Kangal aşireti. Evet ya. Darısı Eray abim gidin Eray abimle Su ablamın başına.
Ne durum var? Kay geri. Kay.
<laughs> Yarrak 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 yarrak. Hayırlı olsun. Güzel vakit geçirsinler.